Herkese merhabalar. İşte Benim Ortodonti Hikayem serimize hoş geldiniz. Bu serilerimizin amacı daha önce defalarca ortodontik muayenesi olmuş fakat bir türlü tedaviye başlayamamış, daha sonra bize gelip tedavisini başarıyla tamamladığımız hastaları örnek olarak sizlerle paylaşmak ve onların deneyimlerini size aktarmak için e, bu seriyi çekiyoruz. E, bugünkü konuğumuz değerli Aleyna. Hoş geldin Aleyna.
Hoş buldum hocam, merhabalar.
Merhabalar. Hemen konuya giriyorum Aleyna. Öncelikle seninle birlikte biz bir ortodontik tedavi tamamladık.
Evet.
E, fakat onun öncesinde bazı tecrübelerim vardı. E, birazcık onları aktarmanı istiyorum.
Hı hı.
Öncesinde ne gibi şikayetin vardı, neler yaşamıştın bize anlatır mısın?
E, dişlerimde hem çarpışıklık vardı, aynı zamanda çenemde de bir problem vardı. Daha gerideydi alt çenem, üst çenem daha öndeydi, kapanışım sıkıntıydı. Yani beni bu kadar detaylı bilgilendiren zaten siz oldunuz.
Hı hı.
Benim asıl gelme amacım estetik kaygıyla geldim ben.
Hı hı.
E, ama sonrasında ilk gittiğim, muayene için gittiğim doktorlar tarafından e, tedavinin tedaviye uygun bir hasta olmadığımı e, söylediler.
Hı hı.
E, ön dişim kanallı ve bu yüzden eğer tedaviyi kabul edersem dişimi kaybedeceğimi söylediler.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında başka bir doktora muayeneye gittim. Orası da bana e, ameliyat olmam gerektiğini söyledi ve bu yüzden ben tamamen e, motivasyonumu kaybettim ve dedim ki tamam ben e, tedavi görmeye uygun bir hasta değilim. Artık kaderime, evet kaderime razı geldim yani.
Ve hayatı böyle devam ediyor.
Yaklaşık bir sene kadar da bu arayışı durdurdum.
Peki e, normalde gündelik hayatta gülerken, fotoğraf çektirirken dişlerin görüntüsünden rahatsız mıydın?
E, hiç öyle bir fotoğrafım yok.
Yok, hiç gülen fotoğraf ku- kullanmıyordun.
Tabii hiç yok. Evet.
Peki bu seni gündelik hayatta nasıl etkiliyordu?
Evet.
Şimdi bu videoyu izleyen insanlarda da mutlaka benzer sorunları olanlar vardır. O dönemini hatırladığında, baktığında sosyal olarak veya psikolojik olarak ne, ne kadar etkileniyordun?
Şimdi kesinlikle bir özgüven düşüklüğüne sebep olan bir e, konu bu.
Hı hı.
Yani yüzümüzün tam ortasında gülemediğim, istediğim gibi mimiklerimi ve jestlerimi kullanamadığım bir durumdu. E, bundan kaynaklı kesinlikle aslında tedaviyi istiyordum ama olmamıştı.
Hı hı. Gittik muayeneler olduğunda e, ya tedavi olamazsın dendi veyahut da ameliyatsız olmaz denmişti.
Evet.
Doğru mu?
Evet, doğru.
Peki bu ameliyatsız olmaz dendiğinde detaylı araştırma yapılmış mıydı, hatırlıyor musun?
Detaylı araştırma yapılmadı. Sadece bir ağız içi muayenesi yapıldı ve ağız içi muayenesinden sonra evet alt çenem biraz gerideymiş ya ameliyatla da ameliyatla halledilir dendi. Yani çok basit bir şey gibi söyleniyor ama yani ameliyat aslında son çare olması gerekirken en ufak bir muayene sonrasında ameliyat denmesi bence hasta için e, çok e, düşürücü ve çok motivasyonunu etkileyen bir durum.
Peki e, ameliyatsız asla olmaz dendikten sonra e, ameliyatla ilgili bir araştırma yaptın mı, hatırlıyor musun?
Ameliyatla ilgili bir araştırma yapmadım ama şöyle zaten bilgi sahibiydim az çok işte e, sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla çok zor olduğunu biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve dedim ki ameliyat olacağıma ben kaderime razı gelirim. Artık özgüvenim Bu seviyede kalır, gülmem.
Hayata böyle devam etmek zorundayım.
Evet, gülerek fotoğraf çekilmem ve böyle devam ederim diye düşünmüştüm. Bir sene, bir buçuk sene kadar da hiç arayışa girmedim.
Şimdi burada büyük bir travma var aslında. Yani insanlar ameliyat dendikten sonra ameliyatla ilgili videolar izleyip onunla ilgili araştırmalar yapıp bir kere orada yanlış bilgilendirmeye maruz kalıyorlar. Sosyal medya ve internette ameliyatla ilgili çok fazla yanlış bilgilendirme var. Ameliyat olursa işte bir ay boyunca veya üç ay boyunca kesinlikle sıvı beslenmesi gerektiği, sosyal hayattan tamamen kopması gerektiği ve çok büyük sorunlara maruz kalacağı ve hayatını devam ettirmekte zorlanacağı bir süreç beklediği gibi yanlış bir bilgi var. Önce bunu düzeltmiş olalım. Doğru bir cerrahla yapılan ortodontik cerrahi ameliyatı bir hafta sonunda insanlar normal sosyal hayatlarına devam edebiliyorlar. Fakat tabii ki riskleri olan bir tedavi, işte çenenizde, dudaklarınızda uyuşukluk kalabiliyor veya küçük bir ameliyat değil sonuçta. Eğer ameliyatsız bir çözüm varsa mümkünse ilk başta tercihimiz bizim de bu şekilde oluyor. Peki o bir yıllık bir işte umutsuz bekleyişin sonunda bana nasıl ulaşmıştın, onu hatırlıyor musun?
Ben tekrar bir arayışa girmek istedim. Dedim ki iki üç doktorla sınırlı kalmak istemiyorum. Ve daha e, alanında uzman hekimleri bulmaya çalıştığım bir döneme girdim. Sonrasında e, arkadaşım, hatırladım o sırada bir, bir arkadaşım size tedavi görmüştü. Direkt ona yazdım. Dedim ki Ömer Hoca'yla tedavi almıştım ve gerçekten benim gözümde de çok zor bir vakaydı ve şu an çok mükemmel sonuçlanmış bir tedavi.
Hı hı.
Ee, işte konumunuzu aldım, bilgilerinizi aldım ve öyle muayeneye geldim.
Çok güzel.
Size muayeneye geldikten sonra da şimdi şöyle bir şey oldu. Üç doktordan işte kesinlikle tedaviye uygun değilsin, biri ameliyat olmalısın diyor. Size geldikten sonra da şöyle bir sonuç aldım, yani bir yorum aldım. E, sende bir problem yok, biz tel takarız sana. Yani ameliyat falan gerek de yok ameliyata. İnsanların kafasında da şöyle bir algı da oluşuyor böyle bir yorum aldığında. Yani ben bu kadar zor bir vakaydım. Ne oldu da bu kadar kolay telle çözebileceğini söyleyen bir hekim geldi. İşte acaba doğru mu?
Evet, insanlarda tabii ilk başta bir güven problemi olabiliyor.
Evet.
Yani bu kadar hekim ameliyatsız veya işte senin tedavi mümkün değil derken bir hekim çıkıp ya bu gayet basit bir şekilde olabilir dendiğinde insanlarda çok yaygın olarak bir güven problemi oluyor. Sen bu problemi nasıl aştın peki?
Evet, ben ben size birkaç defa sordum.
<laughs> Emin miyiz acaba diye.
Dişimi kaybedeceğim diyorum hocam, dişimi kaybedecekmişim, emin miyiz gibi çok kez sordum size.
Buraya dramatik bir müzik koyabiliriz.
Sonrasında <laughs> E, bu arada ön dişim, ön dişim olduğu için de bu çok daha büyük bir problem.
<laughs> Yani dişimi kaybedecekmişim diye.
Yani belki arka dişlerim olsaydı sizi bulmadan da orada belki bir tedaviye başlardım. Ya, gün sonunda yine bir diş kaybetmek tabii ki hiç hoş değil.
Hı hı.
Ama o riski alacak kadar istiyordum ben bu tedaviyi.
Ee, size geldikten ve tedaviye başladıktan sonrası o ilk süreçte yani çok mutlu oldum. Yani tel takılabilmiş olması benim için çok büyük bir şeydi. Yani hayalimi gerçekleştirmiş oldum. Çünkü çocukluğumdan beri yapmak istediğim, e, görmek istediğim bir tedaviydi.
Bir de şunu şuraya değinmek istiyorum. İlk geldiğinde muayenedeki bilgilendirme seviyesi nasıldı? Çünkü insanlar genelde şöyle bir geri dönüş alıyorum. İlk muayenede bana hiçbir bilgilendirme yapılmadı. Ne süresiyle ilgili, ne nasıl bir tedavi olacağı ilgili. Oturttular, sana bir tedavi yapmamız lazım, fiyatı bu deyip gönderdiklerini söylüyorlar ama biz geldiğimiz hastalarımıza çok detaylı bilgi veriyoruz. Neden, niye yapılması gerektiğini, nasıl bir hareket gerektiğini. Hastalarıma hep tedaviye dahil ediyorum ki süreci birlikte ilerletiyoruz, keyifli ve konforlu ilerlesin diye. O ilk muayene sonrasındaki o bilgilendirme seviyesini ve ondan sonra ayrıldığındaki kafandaki e, değişimi diğer muayenelerle kıyasladığında hatırlıyor musun?
Hı hı. Evet, hatırlıyorum. Ee, siz bana yani kendi tedavi içerisinde olacak planlamayı aslında e, o muayene içerisinde aktarmıştınız. Yani muayenede ne aktardıysanız süreç o şekilde ilerledi.
Hı hı.
İşte e, alt çene biraz öne gelecek, ön çene bir tık geriye gidecek, e, vidalar takacağız, bunlar dişleri şu şekilde hareket ettirecek. E, işte dişimi neden kaybetmeyeceğime kadar aslında detaylı bir bilgilendirme aldım ben sizden.
Hı hı.
İşte tedavi süresine kadar. İşte atıyorum bir buçukla iki sene arasında demiştiniz. E, Lastiklerini düzenli kullanmazsan iki sene olur demiştiniz. Düzenli kullanmadım ve tam iki senede bitti.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Keşke bir buçuk senede bitseymiş. Olsun ama.
Evet ama o tamamen benden kaynaklı bir durumdu. Onun dışında çok sorunsuz, hiç böyle e, problem yaşamadığım bir süreç geçirdim. Çünkü tel tedavisine başlamadan önce de başladıktan sonra da TikTok'taki belki tüm videoları izlemişimdir.
Hı hı.
Yani e, tedavi görenlerin neler yaşadığını, işte ağrı eşiğini, nasıl, e, ne yaşayacağım o te- teli taktıktan sonra gibi. İşte birileri şey yazmış, çok ağrı çekiyorum, kafamı duvarlara vuruyorum, işte biri bunu çıkarsın. İlk etapta tabii bir korktum ama sonrasında ben ben hiç öyle bir süreç yaşamadım.
Evet.
Yani hatta ağrı kesici almamı gerektirecek bir süreç bile yaşamadım ben. Yani o kadar büyük bir ağrı, bir şey olmadı, yaralar falan olmadı bende açıkçası.
Burada tabii ki e, yaralarla ilgili kullanılan braketlerin doğru seçilmesi önemli. Ağrıyla ilgili de verilen kuvvetlerin optimum seviyede verilmesi önemli. Eğer hekim bu konuda deneyimli ise e, maksimum konfor, minimum şikayetle bu süreç e, ilerleyebiliyor. Peki e, telli görüntüyle alakalı kaygıların var mıydı? Onu hatırlıyor musun?
Hiç yoktu.
Hiç yoktu. Güzel.
Hiç yoktu. Yani zaten çok istediğim bir tedaviydi. Tedavi sonucunda zaten tedavi çok uzun sürmeyeceği için. Yani biliyorum ki bu tedaviyi ben beş sene görmeyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Yani beş sene boyunca telli gezmek belki bir problem olabilir artık ama yani alacağım bir buçuk iki senede sonlanacak ve sonucunda da istediğim görüntüye kavuşacağım bir tedavi ise bir buçuk sene benim için öyle bir problem yaratmadı. Yani iki üç sene olsaydı da bende yaratmazdı. Çok istediğim bir şeydi. Çünkü gün sonunda gerçekten çok güzel bir görüntüye kavuştum.
Hı hı.
Ee, bu yüzden <laughs> ya bu yüzden benim hiç öyle kaygılarım olmadı açıkçası.
Gördüğünüz üzere. Şunu soracağım Aleyna, çok güzel. Peki şimdi e, ortodontik tedavi öncesinde gülüşümden mutsuzdum, gülmüyordum, fotoğraf çekmiyordum dişlerimi göstererek demiştin.
Hı hı.
Teller varken bununla alakalı bir değişiklik oldu mu?
Teller varken bile oldu. Yani şimdi dişler düzelmeye başladıkça tel görüntüsü de artık gözüme kötü gelmemeye başladı zaten. Çünkü dişler zaten düzeldiği için tel orada sırıtmıyor gibi görünüyordu.
Hı hı.
O yüzden telle de çekiliyordum gülerken.
Yani telli artık tel varken bile eski halinden çok daha rahat güldüğünü söyleyebilirsin.
Tabii ki.
İnsanlar bunu çok fazla soruyorlar. Gördüğünüz gibi Aleyna'da olduğu gibi tel takıldıktan sonra bile artık o çok daha rahat ve özgüvenli gülüş başlıyor. Ama teller çıktıktan sonra ne oluyor acaba? Şimdi tel tedavi biteli ne kadar oldu?
Ee, iki ay herhalde.
Yaklaşık iki aylık bir süreç oldu.
Evet.
Bundan sonra o teller çıktıktan sonraki süreç nasıldı? Telden önceki süreçle kendini kıyasladığın zaman ki Aleyna'da bir değişiklik oldu mu?
Galerimden fark edebiliriz <laughs> bunu.
<laughs>
Önceleri hiç gülmeyen, işte çok sabit pozlar veren biriyken şimdi sürekli gülüyorum.
Değil mi?
Evet. otuz iki diş problem yok.
Ee, sos- sosyal hayatta da fark ettiğin hiç e, farklılık oldu mu?
Tabii ki. Yani ö- gerçekten özgüvenim yerine geldi zaten.
Hı hı.
İstediğim gibi gülebiliyorum. Elimi elimle kapatmıyorum mesela ağzımı en basitinden.
Hı hı. Evet.
Rahatça gülüyorum, kahkaha da atıyorum. İşte sırıtırken de aynı şekilde. Hatta ekstra hoşuma gidiyor bu durum.
Değil mi? Göstermek istiyorsun.
Evet, dişlerim ince gibi görsünler yani görünebilir.
<laughs> Evet, bu, bu çok büyük bir özgüven.
Bunda hiçbir problem yok benim için.
Bu, e, yani insanlar e, o çapraşık diş varkenki travmanın nasıl olduğunu ancak tedavileri bittikten ve dişleri düzeldikten sonra daha iyi anlayabiliyorlar. Eskiden işte çok daha cool pozlar veren, çok fazla gülmeyen bir kişiyken karakter değişip artık çok daha fazla gülen, daha işte güler yüzlü, daha konuşkan bir insan haline hastalarının geldiğini sıklıkla görüyorum.
Evet.
Sen de bunu onaylıyorsun sanırım.
Evet, kesinlikle.
Ee, gördüğünüz gibi yani e, eğer Aleyna o zaman pes edip e, ya bu benim için artık bir çözüm değilmiş deyip bıraksaydı şu an burada oturuyor ve gülerek e, konuşabiliyor olmayacaktı.
Evet.
E, burada önemli olan araştırmaya devam edip e, doğru tedavi bulmaya çalışmak. E, peki dişini kaybettin mi bu arada tedavinin sonunda?
Hayır, öyle bir riskle bile karşı karşıya kalmadım.
<laughs> Evet.
Şu anda da hiçbir problemim yok. Ve e, şunu düşünüyor insan tabii o süreçte. Yani bu kadar e, kolayca olabiliyorken niye bu kadar demoralize edildim? Yani neden bu kadar zor bir vakaymış gibi gösterildim?
Evet.
Çünkü ben de sadece hani çarpışıklığı olan belki biraz işte çenenin düzeltilebileceği gibi görüyordum. Tabii ki işin içini bilmiyoruz ama İlk etapta bu olduğu zaman, böyle bir yorum aldığınız zaman diyorsunuz ki ben çok zor bir vakaymışım.
Hı hı.
Yani sadece maddi kaygıyı e, hallettikten sonra gelip aa telimi tak diyemiyormuşum falan e, gibi bir duruma bürünmüştüm.
Hı hı.
Ama size gelince yok, tekrar ilk etaptaki gibi aa evet ya yok teli takabiliyorlarmış yani problem olmadan.
Bir de şunu soracağım Aleyna, değinmişken, şimdi insanlar tabii e, ortodontik tedavi maliyetli bir tedavi. Bununla alakalı da çok fazla soru işaretler oluyor.
Hı hı.
Yani bizdeki tedavi çok pahalı bir tedavi miydi diğer tedavilerle kıyasladığın zaman?
Ben zaten çok fazla yerle görüşmedim.
Hı.
Sizi kolayca bulabildim açıkçası. Ama öncesinde ilk görüştüğüm yerle kıyasladığımda bir tık daha maliyetliydi tabii ki ama e, gün sonunda ben eğer orada tedaviye başlamış olsaydım dişimi kaybedecektim.
Hı hı.
Ve e, belki istediğim sonucu da alamayacaktım.
Hı hı.
Bu yüzden yani burada başlamış olmak benim için çok daha iyi oldu.
Hı hı.
E, diğer seçeneği ele aldığımızda ameliyat olacaktım. Ameliyat zaten başlı başına maliyetli bir şey.
Hı hı. Doğru.
O yüzden e, burası benim için e, gayet karlı, hem e, maddi hem manevi olarak karlı oldu aslında genele vurduğumuz zaman.
Hı hı. Değil mi? Evet, çok güzel. Çok güzel. Ee, son olarak o zaman şunu söyleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi Aleyna'nın e, artık hayatındaki o eski gülüşünü ortadan kaldırdı. Mutlu bir e, sonuca ulaşmış ve en güzeli de kendi doğal dişleriyle ömür boyu artık bu şekilde hunharca gülebilecek e, ve arayışa devam etmiş.
Evet.
Ki orada şöyle bir şey de hatırlıyorum ben, yanlış hatırlamıyorsam. E, birkaç doktor aynı anda seni muayene edip bir ekip kurul seni inceleyip bunun buna rağmen ameliyatsız olmayacağını söylemişlerdi.
Tabii. Tabii ilk, ilk muayene olduğum zaten hani dişini kaybedersin dediğin tamam biz muayene edelim. Bu çok ciddi bir vaka. Bizim bir görüşüp e, sana sonradan bildirmemiz gerekiyor gibi bir dönüş aldım.
Hı hı.
E, sonrasında e, işte dört beş doktor kadar işte oturmuşlar, görüşmüşler ve beş doktorun da bir araya gelip ortak aldığı karar tedaviye uygun bir hasta kesinlikle değilmiş.
Hı hı.
Ve ben bunu beni arayıp söylediklerinde ağlamıştım bu arada. Yani gerçekten çok istediğim bir şeydi çünkü.
Evet. Hı hı.
Ve dedim ki tamam bitti artık ya dedim. Bu saatten sonra bir iki yerle daha belki görüşürüm. O da çevrem ikna etti. Yani tamam bak benim de tanıdığım var, gel gidelim bu kadar demoralize olma diye. Onlardan da ameliyat dendi ve ben bıraktım orada.
Evet, yani gördüğünüz gibi yani ben tabii ki bütün meslektaşlarımın e, tedaviyle ilgili fikirlerine saygı duyuyorum. Ama gördüğünüz gibi Aleyna ciddi anlamda demoralize olmuş ve umudunu kaybetmişken biz muayene etmişiz, tedavisini tamamlamışız. İki yılın sonunda herhangi bir diş eti çekilmesi yok, herhangi bir dişinde en ufak bir kayıp yok e, ve tamamen istediği mutlu gülüşe kavuşabilmiş. E, burada hekimden hekime tabii ki yaklaşım farklılığı olabiliyor. Herkesin yaklaşımı doğrudur kendi açısından ama biz hastalarımıza en optimum, en konforlu tedavi vermek için elimizden gelen bütün çabayı sarf ediyoruz. Tabii bunun için de tecrübe çok önemli. Binlerce hasta deneyimiyle birlikte artık ortodontik tedaviye başladığımızda hangi ay nasıl hareket olacak, hangi ayda tedavi biter günü gününe artık önden bilebilecek hale geliyor tecrübeli insan. O yüzden eğer siz de böyle umutsuzluğa kapıldığınız, ameliyatsız asla olmaz dediğiniz ve ameliyat olmak istemediğiniz veya işte siz uygun değilsiniz tedaviye dediğiniz bir durumda e, karamsarlık içerisindeyseniz demek ki bu video karşınıza bunun için çıkmış. Araştırmaya devam etmenizin e, sonunda güzel bir sonuca ulaşabildiğini e, görmüş oluyorsunuz.
Evet.
E, o yüzden lütfen araştırmaya devam edin. E, ve bu umutsuzlukta olanları da bekleriz. E, Aleyna, son olarak var mı e, bu videoyu izleyen ve belki senin gibi e, umutsuzluk, hayal kırıklığı içerisinde olan insanlara söylemek istediğin bir şey?
Kesinlikle, e, bir yerde tedaviye başlama kararı aldıysanız bile muhakkak bir Ömer Hoca'ya muayene olmanız gerektiğini düşünüyorum ben. Bunu bir hasta olarak söylüyorum. E, çünkü daha konforlu, daha rahat, daha emin ve, e, daha planlı bir şekilde, e, ilerleyebilecekleri bir yol. Daha eğlenceli de olabilir aynı zamanda.
Hı hı.
Çok da enerjik bir doktorumuz var.
<laughs> Evet, tedavi sürecinin enerjisi çok önemli çünkü hasta motivasyonu ve uyumu gerektiren bir tedavi olduğu için hasta hekim arasındaki uyum tedaviyi kesinlikle çok etkiliyor.
<laughs> Tabii ki.
Burada mümkün olduğu kadar enerji, keyifli ve mutlu bir şekilde tedaviyi devam ettirmek bizim için önemli.
Evet.
Eğer işinizi severek yapıyorsanız bu enerji hem ekibinize hem hastalarınıza hem de o tedavi sürecine ciddi anlamda yansıyor. O yüzden sizleri de kliniğimize bekleriz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.